Merhaba, bir alışveriş videosunda daha birlikteyiz. Çok fazla, çok sık alışverişe çıkmıyorum ki zaten her yer kapalıydı biliyorsunuz, alışveriş merkezleri ve benzeri yerler dünyanın genelinde de kapalıydı ki Katar'da da kapalıydı ama geçen haftalarda alışveriş merkezleri açıldı ve bununla birlikte İkea da açıldı. Herkesin böyle akın ettiği bir dönemde gitmek yerine bir hafta 10 gün kadar geçsin, sonrasında biraz hafiflesin öyle gideyim dedim ama ona rağmen yine aşırı derecede bir kalabalık vardı. Bu alışverişimi ben İkea mağazası içerisinde alışveriş yapacağım esnada çekmeyi düşünmüştüm. Fakat o kadar problemliydi ki hani hem maskeniz hem eldiveniniz hem etrafınızın kalabalığı falan, böyle bir şey mümkün olmadı. Dolayısıyla ben de eve geldikten sonra biraz hem bunlar şöyle bir toparlayayım dedim. Ekstra aldığım bir iki parça daha vardı. Bir araya getirdim ve böyle bir video çıkarmak istedim. Keyifle izlersiniz diye umuyorum. Öncelikle ağırlıkta zaten mutfak. Mutfakta belli başlı ihtiyaçlarım vardı. Yine onlar için gittim. Yaklaşık ayla, yani daha doğrusu 2-3 aydır 4 aydır kapalı olmasından ötürü bazı şeylere ihtiyacım vardı. Özellikle başka markalardan, yerlerden almamıştım. Ikea'yı tercih ediyorum çünkü. Sonrasında açıldıktan sonra gideyim alayım en iyisi, daha fazla geciktirmeyeyim dedim. Yine bir şey olur kapanır falan, böyle bir riske girmek istemedim. Umarım hiçbir yerde artık bu tarz şeyler olmaz. Nereden başlayayım? Evet, sınavımın kum karıştırma sesi umarım çok uzun sürmez. Bu arada uzunca bir ara verdim. Snow kumundan çıktı ve şu an kendi halinde, buraya daha fazla herhalde yaklaşmayacak gibi görünüyor. Gayet orada dalmış bir şeyle oynuyor. O yüzden hızlıca başlayayım. Gelip baltalamasın, yoksa sık sık ara vermek durumunda kalabilirim. Şöyle hemen şuradan başlayayım. Hepsini göstereyim şöylece. Çok fazla kaydırma yapamayacağım. Masanın üzerine dağıttım çünkü. Dolayısıyla oldukları yerden göstereceğim yani ürünleri. Hala böyle profesyonel bir ekipmanım yok. Dolayısıyla böyle elimde tutarak yapıyorum çekimlerimi. Umarım görüntü olarak size rahatsızlık vermez bu durum. Şöyle bir süt köpürtücü aldım. İşte kahve yaparken sütün kendisini kullanıyoruz. Bir de süt köpüğünü kullanıp belki daha hafif kahveler elde edebilirim diye düşündüm ve süt köpürtücüyü aldım. 6 riyaldi sanırım bu. Sonrasında şöyle bir tuzluk aldım. Bu tuzluk işte klasik çelik tuzluk. 12 riyaldi. Her evde olması gereken, her mutfakta olması gereken bir parça un eleği. Bunun fiyatı neydi? Bir taraftan da fişe bakıyorum şimdi.
9 riyal. Böyle. Sonrasında şu şekilde bir peçetelik aldım. Bu peçeteliği ben peçeteler için kullanmayacağım. Ikea'nın çelik kapak görünümlü bir baharat seti var. Onu içine koymayı düşünüyorum. Çok şık duruyor. Dolayısıyla onu da kullanacağım. Peçetelik olarak kullanmayı düşünmüyorum. Şöyle üçlü bir, pardon. Şöyle üçlü bir minik kavanoz seti. Bu minik kavanoz setini işte pikniğe giderken bir şeyler koyabilirsiniz. Evde artan küçük işte reçeldi, salçaydı, çeşitli soslardı. Bu şekilde kullanabileceğim küçük bir üçlü set aldım. 15 riyal aldım. Fiyat söylemiş olduğum varsa 25 riyal. 12 riyal demiştim tuzluk için. Sonrasında şöyle iki tane minik sepet aldım. Organizer diyebiliriz. Bunu ne için kullanacağım? Bunu musluğun altında bulaşık deterjanları, tablet deterjanlarının içine koymak için kullanmayı düşünüyorum. Dolayısıyla 3 riyalden 6 riyal ödedim buna. Sonrasında daha önceki ikea videomda da görmüş olduğunuz bir Storsing'in bardağı vardı, altılı yine. Onun şöyle en büyük boy kadehini aldım. Gayet güzel. Evde kullanmış olduğumuz kadeh ebat olarak daha küçüktü ve şık bir kullanım olmuyordu. Dolayısıyla şık kullanım olmayınca da olmuyor. Yani kadehin zaten geniş bir gövdesi olan ve ağzı daralan bir kadehte içilmesi lazım. Dolayısıyla uygun olan bu diye düşündüm. Umarım memnun kalırız. Sonrasında şöyle bir Ikea'nın lavabo üzeri için tasarlanmış seti var. Şu setin içerisine şuraya sabunları koyuyorsunuz. Buraya fırçanızı koyuyorsunuz. Fırçası da mevcut bende. Daha böyle şık ve temiz görünen bir lavabo üstü elde ediyorsunuz. Bunun fiyatı 15 riyaldi. Ana kasanın. Sabunluğunun, ki ben bunu şey olarak bulaşık deterjanı koymayı düşünüyorum. Tabii ki sabunluk olarak kullanmayacağım ama yanına eğer bir tane daha alır isem ona da el deterjanı koymayı düşünüyorum. Ama şu an için herhalde almam gibi geliyor. Bu şekilde bu da 12 riyaldi. Altta hepsinin üzerine geldiği için unutabilirdim bunu. Şöyle minik bir mantar pano aldım. Bu mantar panoyu da ilk Katar'a geldiğimiz zaman Ikea'ya gidip hemen almak istediğim ilk şey buydu aslında ama yoktu. Aylar sürmüştü gelmesi, gelememişti daha doğrusu. Sonrasında korona muhabbeti falan çıkınca da Ikea kapanmıştı derken açıldıktan sonra hemen bir şekilde ulaştık. Ellerinde mevcut olduğunu çokça söylediler ve aldım. Burada ne yapmayı düşünüyorum? Gezdiğimiz yerlerin uçak biletlerini veya işte seyahat esnasında edindiğimiz böyle anı olabilecek şeyleri zımbalamak istiyorum tarih sırasına göre. Çok şık duracağını düşünüyorum. Umarım Umarım hepsini doldururuz yapmış olduğumuz seyahatlerle. Ikea'dakiler evet bu kadar. Sonrasında Home Center diye buranın çok bilindik bir ev tekstil grubu mağazası var. Oradan şöyle bir set aldım. Bu setin rengini, desenlerini çok beğendim. İşte büyük 4 tane kasesi var. Şöyle 4 tane işte pasta servisi olabilecek boyutta olan bir tabağı var. Yine en altta ise büyük servisi mevcut. Bunu 100 riyale almıştım. Sonrasında Türkiye'den tabii ki çaybardağı getirmek aklıma gelmemişti ama buraya geldiğimde haftalarca çaybardağı aradım. Gerçekten arkadaşlar yok. Var olan çay bardaklarının da şekilleri o kadar garip ve bana göre şekilsiz ki hani bu almayacağım şeylerdi. Almadım da nitekim. Hani ebatları çok kısa ya da beli çok ince ya da çok düz ya da üzeri inanılmaz yaldızlı desenler. Oo, Snow. Dolayısıyla bunu gördüğümde ah dedim, bunu hemen almalıyım. Çünkü hem sade hem de bizim klasik çay setimiz gibi. Şöyle bir Snow'cum lütfen. Of of of, düşürmese bir şeyleri. Şöyle bir bardak altlığı var. Desenlerine bayıldım. Renklerini çok şık buldum. Dolayısıyla böyle minik yaldızları olan bir set. Bunun fiyatı da lütfen Snow, lütfen 90 riyaldi. Ben hemen bitiriyorum hızlıca. Yoksa tad vermeyecek. Hemen şöyle kayayım. O şurada şöyle coşsun. H&M'den bir alışverişim oldu. Şöyle minik güpür detayı, dantel detayı olan uzun kollu ve kolları şöyle aşağı doğru, bunun fotoğrafını da koyabilirim. Kaydırılabilir. Şöyle tatlı minnoş bir gömlek aldım. Bunun fiyatı 40 riyaldi. Şöyle yarım boğazlı balıkçı yaka. Alttan çıt çıtlı bir body aldım. 30 riyaldi. Sonrasında benim klasik havuç kesim pantolonum ama bunun kemeri falan yok galiba. Ya da var mı, ben mi edinemedim anlamadım şimdi. Burada kemer bölümü olduğuna göre bunun kemeri varmıştır mutlaka. Üzüldüm şimdi eğer gözümden ve dikkatimden kaçtıysa bu durum. Neyse, böyle şık bir düğmesi var. Şöyle hafif havuç bir pantolon. Burada da böyle minik bir sınavımız var. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.